Çok saçma.
YouTuber olduk.
<laughs> Tamam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Pınar Küren hanımefendi var. Ee, birlikte size Boğaziçi Gençlik, e, Boğaziçi Caz ve Magma Korosu e, sürecinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda kendimiz için de bir anı olması için böyle bir video çekmeye karar verdik.
Merhaba.
Ee, şey, Pınar, istiyorsan önce seni tanıyalım. Kimsin?
Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde işletme okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Ee, yirmi üç yaşındayım.
Şimdi bu süreçte nasıl karar verdik, ne yaptık, ne ettik? Ee, en başta ondan bahsedelim. Korona olduğu için hepimiz evlerimizdeydik.
Maalesef.
Ve hani ikimiz de zaten müzikle ilgilendiğimiz için yine müziğe dair bir şeyler yapmak istiyorduk. <laughs> Masis Aram Gözbek ve ekibini biliyoruz, yaptıkları işleri biliyoruz. Boğaziçi Caz Korosu bünyesinde yapılan tüm şeyleri biliyoruz ve gerçekten hayranlıkla da izliyorduk.
Evet.
Ve bu senede e, onlar İstanbul'da prova alamadıkları için e, bu platformu e, Zoom üzerine taşımaya koroyu karar vermişler ve çeşitli Türkiye'deki ve yurt dışındaki birçok yerden başvuru kabul etmeye başladıklarını biz öğrendik.
Evet.
Ben bunu ilk öğrendiğim zaman işte bana kardeşim söylemişti, böyle böyle bir şey varmış, başvur diye. Sonra ben de direkt gelip Pınar'a söyledim. Çünkü daha önce o da burada Eskişehir'de bir koroda yer alıyordu. Ben de daha önce burada bir koroda yer alıyordum. Ve böyle bir imkan olduğunu öğrendiğimiz zaman, ben öğrendiğim zaman direkt Pınar'a ilk haber verdim.
Teşekkürler.
<laughs>
Sen koroda mıydın ya? Ben bilmiyordum bunu.
Salak ben, ben bir korodaydım. Burada e, konservatuarın bir korosu açılmıştı, ondaydım. Sonra işte dedim ki böyle bir imkanımız var, hadi başvuralım. En, en kötü seçilmesek de Masis Aram'ın önünde çıkacağız yani, öyle bir deneyim.
Evet. Alperen hep böyle düşündü.
Aynen.
Evet.
Yani ben biraz daha rahattım, Pınar daha heyecanlıydı. Ondan sonra, sonra ne oldu? Süreci anlatabilirsin.
Ee, sonra Alperen zaten formu gönderdi bana. Ben de formu doldurdum. Ee, formda da bayağı uzun aslında içerikler vardı. İşte kendinizi tanıtan, daha önce neler yaptığınızı, işte hangi korolarda bulunduğunuzu, işte hani ne işler yaptığınızı tanıtmanız gerekiyordu. Ya da neden bu aileye katılmanız gerektiğini soruyordu. Hani düşüncelerinizi soruyordu. Bu, bunu doldurmak bile açıkçası bende bayağı uzun sürdü. Ee, yani bunu doldurdum. Sonrasında bana bir süre geri dönmediler. Yani bayağı uzun bir süre. Yaklaşık bir ay kadardır sanırım.
Aynen.
Alperen'e daha çabuk geri döndüler.
Çünkü biz farklı koroları e, seçtiğimiz için, tercih ettiğimiz için.
Evet. Evet, ben biraz yaşlı olduğum için <laughs> aramızda üç yaş olduğu için benim hani hepsine e, yaşım yetmiyordu yani koroların.
<laughs> Aynen. Yaş... Aynen. Ya belirli yaş seçimleri var işte, Boğaziçi Caz Korosu, Boğaziçi Gençlik Korosu, Magma Filarmoni, işte Magma Oda Korosu, Hazırlık, Performans Korosu, bir sürü korolar var aslında.
Evet. Evet. Performans. Evet.
Ben aralarından sadece Boğaziçi Gençlik Korosu'na başvurdum. E, Magmalara ve Boğaziçi Gençliğe başvurabiliyordum. Caza başvuramıyordum.
Magma'ya da başvurdum ya sen. İsterseniz kabul ediliyorsunuz da ilk seçenekte, ilk seçmede.
Ha doğru, aynen. Aynen iki tane şeye başvurdum koroya. Sen?
Yani ben tam olarak hangilerine e, başvurduğumu hatırlamıyorum ama zaten benim de hani Boğaziçi Caz'a, Magmalara, Magma'nın birkaçına hazırlık ve performans gibi sanırım onlara e, yaşım tutuyordu. Hani yirmi yaş ve e, üstüne alıyorlardı. Alperenler'de gençlikte daha e, küçük yaştakileri alıyorlardı. Ya bizden <laughs> hayır.
Bebekleri. <laughs>
E, o yüzden hani biraz bir tık üzülmüştüm. Sonra ona başvurdum işte.
Aynen, aynı koroda olamayacağız diye üzüldüm.
Evet.
Başvuru sürecinde şimdi ayrı koroları tercih ettiğimiz için ilk başta Boğaziçi Gençlik'le başlıyorlarmış zaten seçmelerine. Çünkü seçmeleri aynı kişiler yürütüyorlar. Yani Masis Aram, aynen.
Masis Aram, Mertcan Dursun, e, Ayberk Konca ve Kübra Şenyaylar hocalarımız, onlar e, düzenliyorlar.
Bir de evet.
Hep onlar olduğu için yani o kadar büyük bir özveriyle, o kadar gün, yani bir gün içerisinde saatlerce sürekli e, seçmelere giriyorlardı. Böyle takvim hazırlıyorlardı.
Aynen.
Çok yoğun bir programları vardı.
Ee, ki şöyle bir şey var, hani Masis Aram kendisi zaten ana şef olarak yer aldığı için o kişinin seçmelerde bizi e, seçecek kişi olabileceğine aslında hiç inanmamıştım yani.
<laughs> Evet.
İlk zaten <laughs> şoka girdim.
Şok olmuştu.
İlk böyle üç kişi duruyor karşımda ve üç kişiden biri Masis Aram Gözbek'ti.
Ben de onu diyecektim.
<laughs> İlk olarak Boğaziçi Gençlik'le başladılar. Ee, beni aradılar, işte uygun olduğumuz saatleri falan sordular ki tam da bizim e, finallerimiz vardı. İlk dönemin finallerine denk gelmişti. Tam bittiği zaman üç gün sonra da seçmeler vardı. Seçmeler için çok fazla hazırlanamadım aslında. Seçmelerde asla kolay olmuyor. Bir konservatuar e, müzik bölümü sınavlarına girer gibi bildiğin yani aynı düzende e, seçmeler oldu diyebilirim. E, çünkü şöyle de bir şey var. Cidden Türkiye'nin en iyi korolarından biri demeyeceğim yani. En iyi korosu.
Ko en iyi korosu zaten. Onun daha üstü olmadığı için yani yurt dışında olan yarışmalar, hani birincilikler olduğu için yani böyle biz de olarak bir heyecan, bir stres yaptık ama Alperen bu süreci çok güzel idare etti aslında, hem sınavlarla beraber.
Aynen.
Ben ona göre aslında daha tecrübeli olmama rağmen daha önce korolarda bulunmuştum. T R T Gençlik Korosu'nda ve Odunpazarı Belediyesi'nin korosunda ama böyle daha çok gerildim, stres yaptım. Herhalde Masaram Gözbey'in kadrosunda olmayı çok istediğim içindi.
Aynen. Evet.
Bir de böyle biraz tribe de girdim, işte Alperen'i aradılar, işte bana neden geri dönmediler, kabul edilmedim mi acaba <laughs> diye.
<laughs>
Meğersem önce Gençlik Korosu'nun seçmelerini yapıyorlarmış, bu yüzdenmiş. Sonra sana e, tarihine göre herkese işte e, müsait olduğunuz güne göre tarih verdiler.
Ha, evet.
Hep böyle telefonda iletişimdeydik.
Evet evet sürekli mail atıyorlardı, iletişime geçiyorlardı.
Evet.
Son e, saatiniz kaldı işte, hazır mısınız, gelecek misiniz? Yani
Sizin müsait olduğunuz güne ve saate göre tamamen ayarlıyorlar.
aynen.
Yani hiç problem değil onlar için. O da güzeldi ilgilenmeleri.
Evet. Ayarlamalar yapıldı. İlk benim de. Yani ilk kurban bendim aslında. Yani Pınar'a da söyleyebilirdim. Hani şöyle geçti böyle geçti falan diye.
Hmm.
O yüzden birazcık şanssızdım diyebilirim. Ama bir an önce de olup bitmesi bence de çok güzel bir şeydi.
Evet.
Yani e, o heyecandan kurtuldum diyebilirim ilk aşamada. Şimdi bana belirli saati verdiler. Akşam sekiz ile sanırım dokuz arasındaydı.
Zoom üzerinde.
Evet.
E, Zoom'da da hiç bilmediğim böyle özellikler falan varmış yani. <laughs> Hiç paralı kullanmadığımız için <laughs> onu bilmiyorduk. Şimdi ilk başta girdik. E, bizi ilk üç kişi sanırım vardı.
Hı hı.
Gönüllülerden, Boğaziçi Caz Korosu'ndan e, gönüllüler vardı, koristler vardı.
Evet.
Onlar bize Zoom'da tiz ve peslerin net duyulabilmesi için bazı ayarlar yaptırdılar ilk olarak. Bunları yaptıktan sonra işte bize ses verdiler. İşte piyanonun sesini duyabiliyor musunuz, bu sesi duyabiliyor musunuz falan filan diye. Sonra tamam dediler, şimdi sizi bekleme odasına alıyoruz.
Bekleme odasında.
Ardından da sizi odaya alacaklar dediler ve hala söylemediler hani kimin e, şey bizi seçeceklerini, hani Masis e, hocanın falan olduğunu hiç bilmiyoruz.
Evet. Bir de bekleme odasında zaten mesela sen daha çok beklemiştin sanırım.
Evet.
Ben çok daha kısa bir süre, yani iki üç dakika gibi bir süre bekledim yani. O da değişebiliyor sanırım.
Aynen öyle.
Evet.
Ee, yani müsaitlik durumuna göre sana şöyle diyorlar, sekiz ve dokuz arasında seni belirli bir saatte alacağız diyorlar. E, birkaç kişi de sanırım öyle oluyor. Hani e, tam bir saat yok açıkçası. Ardından ben beklerken işte suyumu falan hazırladım. Ondan sonra işte bize ayakta durmamız gerektiğini falan söylediler. Mikrofon ayarları tamam. Sonra bir anda beklerken <laughs> bir baktım tak diye beni bir odaya aldılar. <laughs> Karşımda Masis Aram Gözbek duruyor böyle. Hani diğer şeflerimizi daha tam olarak net e, tanımıyoruz.
Evet. Tanımadığımız için evet.
Evet.
Direkt gözümüz böyle onu görüyor.
Aynen.
Heyecanlanıyoruz.
Aşırı heyecanlandım. Bizden de bu arada girmeden önce bir şarkı da hazırlamamızı istediler.
Hmm.
İlk olarak şarkıyı söyleyecektik. Sonra Masis Aram'ı <laughs> ben gördükten sonra zaten sonra merhaba hoş geldin falan filan. Ben böyle sesim falan titriyor ilk başta. Sonra dedi ki tamam dedi, şarkın hazırsa söyleyebilirsin, başlayabiliriz dedi. Sonra ben dedim ki e, ilk başta şarkının adını mı söyleyeyim yoksa ilk şarkıyı söyleyip sonra bana <laughs> söyleyip saçma diyaloglar falan sordum. Sonra zaten oradaki rahatlığı da hissettim ya, hiç önemli değil istiyorsan söyle başla falan gibi, hani rahatlatmaya da çalıştı aslında Masis Hoca.
Evet.
Ardından işte şarkıyı söylemeye başladım ben. İlk Paramparça şarkısını söyleyecektim Teoman'dan. İşte söyledim söyledim.
Gitar da çaldın değil mi?
Yok, gitar çalmadım.
Gitar çalmadın mı?
Bana dediler ki enstrüman çalma dediler. Sadece saf ses dediler. Öyle dediler bana ama Instagram'da gördüklerimde bazıları piyano falan da çalıyordu yani.
Hmm. Evet, evet. O yüzden.
Ee, sonra başladı, ben şarkıyı söyledim ve ben şarkıyı söylerken onlar mikrofonu kapattı. Sonra Masis Hoca <laughs> eline gitarı aldı. Ben böyle söylerken şarkıyı o da böyle arada çalıyor. Tabii ses kapalı ama o onun da evet eşlik ediyor.
Eşlik ediyor, evet.
Onun da verdiği rahatlıkla böyle daha rahat söyledim. Böyle daha böyle tizleri falan rahat söyledim.
Hı.
Sonra bitirdim. Teşekkür ettiler. Sonra piyanoda e, tek sese bastılar işte. Na hecesiyle e, sesiyle söylememi istediler. İlk başta Mertcan Hoca gösterdim.
Mertcan Hoca evet.
Aynen o e, söyledi.
Piyanoyla çalıyordu zaten.
Mikrofona bastı. Mesela dedi na na falan yaptı. Sonra yaklaşık on sese yakın tek ses yaptım ben. Na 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 falan filan basıldı. Sonra çift sese geçildi. İki, iki sese aynı anda basılıyor. Ben ilk birini çıkarıyorum. Sonra ikincisini çıkartıyorum. Böyle de e, sekiz tane ses yaklaşık oldu. Sonra üçlü seslere geçildi. Üç notaya aynı anda basılıyor. Ben yine üçünü ayrı ayrı na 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 gibi veriyorum.
Hı?
E, bu da bittikten sonra yine tabii hatalarım oldu. Bu üçlü sesler özellikle çok zordu.
Ya ama sonuçta müzik kulağına hani duyup duymadığına bakıyorlar yani.
Aynen öyle. E, bu da bittikten sonra melodiye geçildi. Melodi tekrarına. O bu aşırı zordu benim için. Çünkü daha önce bununla ilgili bir deneyimim yoktu.
Hı.
Bildiğin çok farklı bir melodiyi basıyor. Na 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 falan gibi. Yani bu en basitiydi.
Ya biraz da kafa karıştırıcı oluyor zaten hani onu hatırlaman için de. Evet, uzun oluyor.
Aynen. Uzun oluyor. Yani yapamadım ilk. Sonra gözüm kapalı böyle hani tekrar alabilir miyim falan tekrar verdiler. Sonra Masis Hoca dedi ki hayır dedi, gözünü aç dedi, sen beni takip et dedi. Sonra işte eliyle falan da birazcık görsel dönüt vermeye çalıştı. Yani daha kolaylaştırdı aslında işimi. Yani onların rahatlığıyla aslında ben birazcık daha heyecanımı atmış oldum. Ondan önce şey son olarak da şey yaptılar bana. E, hani ritim tekrarı da yaptırdılar, işte davul sesi falan filan verdiler.
Hmm, doğru doğru o vardı.
Onu elimle böyle falan filan yaptıktan sonra bir de piyanoda hani sesi verdiler. Ben ne kadar tize çıkabiliyorum onu test ettiler. Çık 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 bitmiyor böyle. Sonra artık e, çığlık çığlığa kaldım. E, yani daha önce hiç o kadar da çıkmamıştım aslında. Hani o heyecanla içeride böyle annem gibi beni dinliyor. Bittikten sonra dedi o senin, senin o kadar çıktığını bilmiyorduk falan filan dediler. Ben farkında değilim tabii. Sonra tamam dediler, yeterli dediler. Ee, sonra tekrar beni bir odaya aktardılar teşekkür ettikten sonra. Odada da işte deneyimlerin nasıldı, işte nasıl geçti, senin videon alındı, bu videonu işte sosyal medyada kullanabilmemize izin veriyor musun gibi sorular sordular.
Evet.
Sonra işte iki hafta içerisinde sana dönüş yapılacaktır, olumlu ya da olumsuz dediler. Sonra ben e, bitti ve beklemeye koyuldum. O arada zaten Pınar'ın şeyleri oldu.
Benim evet benim seçmelerim oldu. Değil mi? Doğru ama biraz daha arası uzadı.
Hı hı.
Çünkü benim de müsaitliğim yoktu.
Evet.
Biraz ileriye tarih attık derken öyle bir süreç oldu benimki de. <laughs> Mum yapınız ne yapmasını düşünüyorum.
<laughs> Şey, e, ne oldu? Sonra mail geldi. Yani mail bana da geç geldi aslında.
Magma'da aha, işte evet.
Bu arada şey oldu. Boğaziçi Gençlik ilk başta e, seçimler, ilk seçmeler bizde oldu. Ama neredeyse sonuçların açıklanması bizde en uzun sürdü. Yani iki hafta dediler ama yaklaşık bir ay ya da üç ayın sonuna falan geldi yani sonuçlar.
Çok uzun sürdü. Çok yoğunluk olduğu için zaten.
Bu arada çok fazla başvuru varmış. Yani inanılmaz.
Evet.
E,
E çünkü Türkiye'nin her yerinden olmaya başladı artık İstanbul üz- üzerindeyken.
evet ve sadece Türkiye'de değil yurt dışından da bir sürü yer saydılar.
Aa, evet. Evet. Almanya'dan, Londra'dan her yerden insanlar vardı.
Aynen.
Evet.
Çok fazla yerden. Artık sonra mail geldi şükürler <laughs> olsun ki. Şey dedi, tebrikler ikinci aşamaya geçtiniz.
Ama Magma'ya da kazanmıştı.
Hmm, evet. Dediler ki e, isterseniz e, hı hı, e, iki başvuru yapmıştım dedim ben.
Evet. Devam etmek istiyorsanız diye.
Bir Magma hazırlık bir de Boğaziçi Gençlik. E, Boğaziçi Gençlik için ikinci aşama ve üçüncü aşamayı da istiyorlar. Ama Magma için ikinci aşama yeterli, ilk aşama yeterli oluyor ilk aşamayı geçmek. Bana mail geldi. Dedi ki işte Magma bir şey korosuna e, dilerseniz şu an başlayabilirsiniz ama Boğaziçi Gençliğe devam etmek istiyorsanız ikinci aşamaya başlamanız gerekiyor. İkinci aşamanın gerçekleşmesi gerekiyor dediler. E ben de dedim tamam devam edeyim o zaman.
E, ikinci aşamada da şöyle oldu. Bana dört tane farklı şarkı gönderdiler Drive dosyasıyla ve e, bu şarkılar yani koro şeklinde var, bir bas, bariton, tenör, altı tane falan sanırım ses vardı. Bir koro var. Bir dalda iki elma mesela bir şarkı. E, bunun koro versiyonu var. Hep birlikte söylenen. Bir de ayrı ayrı benim partım var mesela, tenör partı. Ben bunu açtım. Kendim en başta buna çalıştım çalıştım. Bunu benimsedikten sonra, iyice öğrendikten sonra notalarla sonra e, bir koro dosyası var ama o koro dosyasında tenör sesi yok. O tenörü sen kendin vereceksin.
Evet.
Diğerleriyle birlikte eş zamanlı olarak ritme uyacaksın, o melodiyi sağlayacaksın. Diğer seslere, sopranoya falan kaymayacaksın. Özellikle sopranoya kayma çok fazla oluyor. Ee, sonra e, işte sesi açtım. E, kameranın karşısında videolar çektim. Ondan da böyle kısa kesitler şu anda koyabilirim. Witness, I'll be a witness for my Lord. There was a man of the Pharisees. His name was Nick. La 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 la. Sonra dört ayrı şarkıyı bir hafta içerisinde yolladım. O da aşırı yoğun bir süreçti.
YouTube'a yükledim.
YouTube'a yükledim. E, gizli liste dışıyla sadece onların görebileceği şekilde. Ardından işte bunu da bitirdim. E, o videoları da yolladım. Bu da yine iki hafta falan sürdü. Sonra mesaj geldi artık. <laughs> Dedi ki tebrik ederiz, son aşamaya geçmiş bulunmaktasınız falan filan diye.
Evet.
Sonra ben de bu arada İzmir'deydim. Hani dedim acaba müzikal bir şey mi olacak, yine müzikal bir şey, seçme mi olacak falan diye beklerken e, İzmir'deydim. İşte telefonla girdim. İşte bir sıkıntı çıktı bilgisayarda falan. Sonra telefonda girdim. E, yine karşımda bu sefer çok fazla eğitmen vardı. Sonra şan hocası dahil oldu. Kameralarımız açıktı. Bana bu sefer hani çok ayrıntılı sorular sordular aslında. Sonra teşekkür ettiler. E, biz size bildireceğiz dediler. Sonra son aşama olarak da yine dördüncü bir aşama var. Dediler ki ilk provada sizin müzikal becerilerinizi en yüksek seviyede sergilemenizi istiyoruz. Kolektif bir ekip olmamızı istiyorlar. Yani biz bütünün bir parçaları olacağız. Yani kendini sivriltme ya da kendin hani o eşit düzeyin altında ya da üstünde olmaman gerekiyor.
Evet. Uyumlanmak, evet.
Uyumlu olman gerekiyor. Bu becerileri sergileyebilecek misin? Bunlara bakacağız dediler. Ve e, bundan sonra da yine bir hafta sonra ilk provalar oldu. Onda da artık işte kendimizi falan e, tanışma etkinliği oldu.
Tanışma etkinliği oldu, evet.
Orada tanışma falan oldu.
Oyunlar oynattılar, çok eğlenceliydi.
Evet.
Birbirimizi tanıdık işte. Yani neler yapacağımızdan bahsettiler, değil mi?
Hı hı. Evet.
Ee, başka? Yani çok da biz, biz mesela çok kalabalıktık Magma ekibi olarak. Ee, derslerde neler yapacağımızdan, neler işleyeceğimizden az çok bahsedildi. İşte devamlılık zorunluluğumuz <laughs> olduğundan bahsedildi.
Aynen, o çok iyi bir kural dedi.
<laughs>
Devamsızlık hakkınız yok sizin. Sizin devamlılık hakkınız var. Ki kesinlikle buna da katılıyorum. Çünkü hani devamlılık hakkı deyince e, yani öyle bir koroda yer alıyoruz ki bizim burada olabilme hakkımız var.
Evet.
Yani dedik ki sizin böyle bir hakkınız var.
Evet.
O yüzden <laughs> sizin de devamlılık hakkınız var. Devamsızlık hakkınız yok dedi.
Yok. Evet.
Yani disiplin ve çalışma gerekiyor gerçekten.
Tanışma etkinliğinden sonra da artık bu koroya dahil olduğumuzu şükürler olsun ki belirttiler ve yani zorlu bir süreçti ama kesinlikle çok keyifliydi.
Çok güzeldi, çok keyifliydi, evet.
Hı hı.
Çok eğlenceliydi bu arada aynı zamanda. Yani ekip çok tatlı gerçekten.
Evet. Bir de aynı amaçları paylaştığın, aynı hayalleri paylaştığın insanlarla aynı yerde olmak da gerçekten çok güzel bir şey.
Evet. Hele de bu dönemde böyle bir platform üstünden buluşmak hani çok böyle güzel, çok değişik bir his. Yani ilk gün büyük asıl tanışma toplantısında Zoom üstünden kaç kişiydik? dört yüz, beş yüz, beş yüzden daha fazlaydık sanırım yani.
Oo, çok fazla. beş yüzden fazlaydık.
Ben beş yüz sayısını duydum.
Hı hı.
beş yüzden daha fazlaydık yani. Yani to- toplam olarak. Ya bilmiyorum, çok güzel, çok değişik bir his bence. Şanslıyız yani. Ben kendimi şanslı hissediyorum.
Kesinlikle.
Mesela Gözbey'i tanımak hani gerçekten çok rahatlar, çok samimilerdi.
Evet.
Hani benim de seçmemde çok hani yardımcı oldular. İşte ben de çok kasılmıştım. Ee, ve Masarım görünce böyle baka kalmıştım bana. Şarkıya başlayayım mı falan, başla diyorlar, ben bekliyorum. Aynı şekilde Alperen'deki gibi mikrofonu kapatıp ben de eşlik etmişlerdi. Hatta böyle çakmak yakıp böyle bir sağa bir sola.
<laughs>
Masaram işte hocamız e, bir yandan gitar çalıyordu.
Çok iyi.
Çok güzeldi yani. Çok güzel bir süreçti. Benim sınavım Alperen'den bir tık daha kısa sürdü tabii ki. O yüzden böyleydi yani.
Pandemi döneminin bence bize kattığı en güzel şeylerden biri.
Evet.
Çünkü e, bu çalışmaların hepsi İstanbul'da yapılıyor.
Evet.
Ve e, hani İstanbul'da bulunma imkanımız belki yoktu, olmayacaktı. Ama böyle bir platforma taşımaları ve şöyle de bir şey var.
Evet.
Yüz yüze olan tüm uygulamaların hepsini Zoom üzerine aktarabildiklerini söylüyorlar ve gerçekten yüz yüze alabileceğimiz verimi şu anda zaten biz online olarak da alıyoruz.
Evet.
Yani çok güzel bir şekilde entegre etmişler aslında.
Yani çok eğlenceli, çok keyifli geçiyor. Yeni insanlar tanıyorsun.
Kesinlikle.
E, amacın aynı. Yani müzik yapmak zaten hani çok güzel bir şey, şarkı söylemek.
Hı hı.
E, bakalım dönem içinde neler yapacağız. Pandemi inşallah biterse e, muhtemelen yüz yüze provalarımıza geçeriz. En azından belki yazın ya da seneye. Herkesle kucaklaşmak, sarılmak ve beraber yüz yüze olup yan yana olup şarkı söylemek, o bütünlüğü hissetmeyi evet çok istiyorum, istiyoruz yani.
O projelere dahil olmak.
Umarım bu bir an önce gerçekleşir. Bunu da sabırsızlıkla bekliyoruz. Ama tabii ki pandemi bize böyle, böyle güzel bir şey kattı. Yani bu şekilde girmiş olduk ama hani bu demek değil ki yüz yüze olursa gidemeyeceğiz. Tabii ki de gideceğiz yani.
Aynen.
Çünkü biz bunu istiyoruz. Hani bunu göze alarak bu yola çıktık zaten. Provalarımız başladı. İki haftadır falan düzenli bir şekilde üçüncü haftamızdayız sanırım. Ee, giriyoruz zaten. Hani geç kalınmaması gerekiyor hiçbir şekilde. Yani e, sonuçta bir sorumluluk. Ee, Ve kalabalık olunduğu için de hani herkes geç kalsa aksayacak program.
Aynı zamanda şöyle bir şey var. İkimizin de aslında çok farklı meslekleri olacak ileride.
Umarız, <laughs> evet.
Ee, inşallah. Ee, ya müzik zaten orada bulunanların hani yarısı e, konservatuar öğrencileri ya da öğretmenleri, müzik öğretmenleri de var, konservatuar öğrencileri de var. Onun dışında bizim gibi farklı bölümlerden gelen kişiler de var.
Çok fazla var, evet.
Çok fazla kişi var. Ee, yani kesinlikle bizim hayatımız içinde çok fazla şey katacak şeyler olacağını ben inanıyorum.
Kesinlikle bilgi, işte yeni insanlar tanıma gibi farklı topluluklar oluşturuldu.
Hı hı.
Korohane gibi işte her salıları toplanıp işte insanlarla tanışıyoruz, kahve içip Korist kafede sohbet ediyoruz.
Evet.
Böyle değişik güzel etkinlikler oluyor bize de.
Hı hı. Ya müzikal anlamda da çok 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 fazla şey katacak kesinlikle.
Yani evet.
Ee, yani ikimiz de zaten e,
Yani burada olmak zaten gurur verici. Buradan daha iyi bir yer olmadığı için Türkiye'de <laughs> hani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve hani yani
e, şey oldu, kendimizi övme videosu. <laughs> Öyle.
hoşça kalın diyelim mi?
<laughs> Tamam.
Tamam.
<clears throat> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, sorularınız olursa bu koroyla ilgili e, ya da başka bir şeyle de ilgili olabilir.
Evet.
E, müzikle ilgili.
Müzikle, evet, herhangi bir şey yardımcı olabilirsek yorumlara yazarsanız seviniriz.
Evet. E, abone olmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi beğenmeyi, e, pardon, en önemlisi abone olmayı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz, evet.
Ee, böyle videoların da devamını gel- gelmesini istiyorsanız belirtebilirsiniz.
Evet, yorumlara hangi videoları istiyorsanız daha açıklayıcı olur sanırım. Alperen için de seçenek olur.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>